Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimiz sürprizimiz var.
Bugün size bir sürprizimiz var. Anne, hadi onları göster.
Evde. Arkadaşlar, biz evde kendimiz okula tatil diye biz de kendimize bir sürpriz hazırladık.
Yapmadık. Arkadaşlar gösteriyoruz.
Hazırsanız gösteriyoruz. Bir, iki, üç.
İki, üç, sürpriz.
Bir. Arkadaşlar, biz kendimiz yapmıştık.
Arkadaşlar nasıl olmuş?
İçine de atıştırmalık koyduk.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar hazırsanız size içini gösteriyoruz. Ben şöyle.
Aa! Aa, saçım.
Arkadaşlar burada çok güzel eşyalarımız var. Burada yiyecekler. Ve burada bir tane sandalyem var. Ama gözükmüyor çünkü çok dar burası. Arkadaşlar nasıl olmuş? Arkadaşlar ben buraya belki kitaplarımı koyarım ve kitap okurum. Çok güzel olmaz mı? Ee, sonra televizyon izleyebiliriz burada keyif yapıp. Çok güzel olur.
Telefon da izleyebiliriz.
Ama telefon e, birazcık şey olur ya.
Evet, birbirimiz olmaz.
Evet. Arkadaşım.
Merhaba, şimdi ismin ne?
Benim ismim Doni.
Benim ismim de Melek.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Hadi oyun oynayalım. Nereye gidelim?
Annenin ismi ne?
Benim annemin ismi e, e, Meyek. Benim annemin ismi de Meyek.
Benim annemin ismi de Melek.
Aa, çok güzel.
He.
Hadi gel. Oyun havuzuna girelim. Top havuzuna girelim. Peluş oyuncakların havuzuna girelim yani. Hadi bir, iki, üç.
Arkadaşım bak, benim bir tane de oyuncak köpeğim var.
Benim de bir tane oyuncak filim var.
Aa, ama bu gerçek bir köpek.
Benimkisi gerçek bir fil. Bak işte.
Gel, bizim, bizim arkadaşlarımız oyun oynasın burada. Biz de kendimiz oynayalım.
Evet.
Hadi gel parka gidelim, annemizden izin alıp.
Aa evet.
Anne gidebilir miyiz?
Anne.
Tamam kızım.
Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi gel top havuzuna. Gofret yiyeyim.
Ben de bir tane bizim için çekirdek çitleteceğiz.
Onu sonra yerim. Ben de çek. İlk önce gofret yiyeyim. Am,
Am, am, am. Çekirdek çıtlatalım mı?
Olur hadi.
Ben bir şey olsun. Şimdi şarkı söyleyelim mi? İlk önce ben başlayacağım.
Tamam.
Rüyasını bir olmuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Cidden. Sen sende.
Yaman çizik ilk başa. Şendim hep bir kaçar, çekmiyor hiç varmıyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözünü açsa. Başkasını bulursun kafana takma.
Yerinde dur. O seni bulur ya. Bir gün o biliyormuş. Ellerin olur ya. Cepleri tut. Nasıl unutur ya. Konuş otur. Ellere otur ya. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur bir şöyle Gucci takımlar şekilsin. Şöyle şöyle. Nasıl söyle. Benim için kadar.
Arkadaşım bak ben kapıyı
Dönebiliyorum. Aa çok güzel. Ben de bir deneyeceğim. Aa, aa arkadaşım dönüyorum. Çok zor diyor bu.
Hmm. Arkadaş.
Görüşürüz. Sabah oldu mu? Yok olmamış. Aa, böcek geliyor. Geliyor. Aa,
Aa, benim köpeğim.
Kapatın kapıyı, uyuyacağım.
Kalk lan kalk.
Aa, ne oldu ya?
Kalk. Kız kadın sabah oldu kalk.
E tamam ya, kalktım. Oldu mu şimdi?
Hadi.
Ama benim uykum var.
O zaman, o zaman gel minderin üstü. O zaman gel.
Benim uykum geldi. Bu sefer de Hazal şey oldu ya. Kalk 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 kalk. Kız kalk kalk. Kız kalk. Yüzüne su mu döksem ne yapacağım ya ben? Oo, bu taktik şey yaradı. Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Bence çok eğlenceli oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kanalıma, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.